Hayat sanki sadece gerçeklerle dolu olan tiyatro sahnesi. Perdesini sonuna kadar açmış, bana sergiliyor içerisinde bulunduğum acı halimi. Kanıyor ruhum sessizliğin arttığı her yalnızlıkta. Ve bu sırada şöyle söylemek geliyor içimden. Soğuk havası ve sıcak sahte güneşiyle kendimi avuttuğum, mutlu olmaya çalıştığım pazar günleri gibi içim buruk bu sıra. Tek başına bu dünyada hüküm kurduğunu düşünen insanoğlunun acizliği ve cahilliği var üstümde. Tüm şiirlerin içindeki gizli hallerin yorgunluğu var cılız bedenimde. Öylesine iyi olmak var içimdeki beş para etmez ruhum ile. Sahte insanların sahte düşlerine inanıp kendimi avutasım var kadere yol gösterirmişçesine. Mutluluğu yakalayamamak var bu vakitte. Çok severken sevdiğin kadar sevilmemek gönlümün en baş köşesinde. Her ağacın sonbaharda yapraklarının vedasının hüznü var ve bu hüzün her zaman kalbimin içinde. Biter bitmez diye düşündüklerimiz, gider gitmez dediklerimiz. İyi değilim diye haykırasım var, kapı gıcırtısını anımsatan ses tonum ile. Bırakın beni, veda edeyim bu dünyanın renkli olduğunu düşünenlerin arasında. Bırakın inanayım Tanrı'nın varlığına. Ve düşüncelerimin düşüncesizliği üzerine sevgi geliyor aklıma. Sevginin ne demek olduğunu, nasıl olduğunu unuttuğum dönemin içerisinde, sevsem kalbim gözyaşlarıma ihanet eder mi diye düşünmekten alıkoyamıyorum kendimi. Seneler mevsimlerden çalıyor günlerimi. Saatler miadını doldurmakla meşgul. Ben umudun tüm sıcaklığı ile, ben hayallerimin bir başına kalmadığı, ben her uyuduğumda rüyalarımda görmek istediğim kadınımı beklerken, ömür geçiyor, İçim acıyor azizim. İyi değilim ben. Belirsizlik sonsuzluğa emanet etti beni. Hiçlikteyim azizim, hiçlikte. Bir kaktüsün dikeni kadar az can acıtan ama içi kadar dopdolu, sürekli ağlamaya hazır olan.
Yaralarımdan akan kan değil, kan vakti gelince kurur. Bu başka bir şey, bu başka.